Ya moralimi bozuyorlar ya amına koyayım. Senin de ben ananı sikerim orospu çocuğu. Çok mu komik amına koydum çocuğu. Senin ananı sikerim ha, bacınızı sikerim. Zaten sinirim bozuk. Neyse arkadaşlar, burada çok şey yapmadım ama bunları şimdi anasını sik. Video çekecektim, video çekemedim. Yani bir 10 kilometre falan maalesef yerimde duramadım çünkü bunlar beni rahat bırakmadı. Burası birden kalabalıklaştı. Daha bir şey demeden durmuyorlar ya. Sinirim bozuldu. Neyse. Hepinize selam arkadaşlar. Ben ta ananı sevmeyeyim. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sefalar getirdiniz. Bugün 3. parti. Tır oyunu 3. parti. Son bölüm ha bu. Yani son video değil ama son bölüm. Beğenin, abone olun. Sonra bildirimleri açın, yorum yapın. Yorumda ne oyun oynamamı isterseniz yazın. Sonra ben de size yanıt veririm. Hani tamam oynarım derim. Tabii ki de tabii oynarım derim. Her neyse devam edelim. Bir de konuşma lan. Her neyse devam edelim yolumuza. Bu üçüncü parti, bu son bölüm. Son parti. Son bölüm baba. Son bölüm baba. Ya size bir oyun yazın vallahi ya. Aklımda bir oyun yok. Ellerim ısınır. Kaldırırlar Rafa, Rafa Silva yaraladı beni sözlerin. Seni sevmiyorum artık sevgilim. Dudakların o kahve gözlerini seni özledim diyemem, öl dedin. Öl dedin ama ölmedim. Ben senin gibisini hiç görmedim. Kafama attı gönderdim mesajda sonun orada kaldı ve hiç silmedim. Hadi devam edelim. Bana ne kardeşim gönderimi beğendiyse. Arkadaşlar bir de TikTok hesabıma bakın. TikTok hesabımın adı Muho32. Orada da kısa videolar paylaşıyorum. Böyle videolar çekmiyorum ama TikTok'ta böyle videolar çekmiyorum ama yine de oradaki videolarımı da beğenin, abone olun. Bir şey yapın yani. Her neyse bugün biraz enerjim yok. Devam edelim. Arkadaşlar nasılsınız? Lan bismillah demedim. Hadi bismillah yolumuza devam edelim. Siz de iyi yolculuktan değil de belki tekelim patlamasın. Hızlı mazotum bitmesin. Şeyler falan filan, kazalar falan filan olmasın. Arabam kırılmasın babu.
Abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Yani videomu beğenirseniz sevinirim. Yorum yaparsanız, abone olursanız, bildirimleri açarsanız tabii ki de sevinirim ama zorunlu değil. Hiçbir şey zorunlu değildir. Hiçbirisini yapmasanız da yine de yani bir yorum yapın. Babu beni bir Burger King'e götüren babanın amına. Bir de arkadaşlar editçiler bana bir edit yapsın. Bak şimdi değil. Bir 3 dediğimde editi yapacaksınız. TikTok'ta ya da YouTube'da yaparsanız tabii ki de. Jettir baba. İşte yapın o şarkıda. Bana edit yapın. Edit değil de o şarkıyı koyarak beni etiketleyin. Etiketleyin işte. Anladınız. Bugün biraz yorgunum ya. 54 kilometre kaldı. Metrisin önünde durdum. Hazretim yerlere. Bir de arkadaşlar bir tanışalım bence. Benim adım Muhammed. Yaşım 10. 2015 1 Ocak'ta doğdum. Cizre'de doğdum. Silopi'de yaşıyorum. Bu kadar yani. Ne diyeceğimi sandınız? Ne diyeceğimi sandınız harbi? Ne bileyim. Saçımın ten rengini de mi söylüyorum amına? Bugün biraz mutsuz ve enerjisizim. Enerjim yok ama yine de size video çekmeye çalışıyorum bak. Derdimin bilen kardeş hani. Kardeşe de abi abla işte falan filan. Değerimi bilin, şu an bugün hastaydım. Hem hastayım hem de yorgunum hem de enerjim hiç yok. Hem de çok uyumadım. Ama yine de size video çekmeye çalışıyorum. Şimdi ben bir abone, bir beğeni, bir yorum bile hak etmiyor muyum ya? Hak etmiyor muyum? Ama şaka maka harbi yorgunum. Şimdi 45 kilometre sonra 89 bin TL'miz olacak. Yes be. Metresin önünde durdum. Hazretim yerlere vurdum.
Ben dağlarda uçak uçtum, uçak uçtum. Kanatlarımı kırdılar. Ben dağlarda uçak uçtum, uçak uçtum. Kanatlarımı kırdılar. Red Bull kanatlandırır. Kanatlandırır. Lan ananı sikeyim. Ya of ya, şey gitti, boş verin arkadaşlar. Mutsuz, tam mutsuz oldum şimdi. Elektrik gitti. Burada zaten her gün bir kere elektrik gidiyor. Onun yüzünden size bakın. Hem mutsuzum, enerjisizim, hem saat 4'ün gecesinde uyudum. Hem de zaten bir günde 2-3 kere elektrik gidiyor. Yine de size video çekmeye çalışıyorum. Elektrikler de gitti ya. Red Bull kanatlandırır. Jettir baba. Lan bana selam verdi. Lan ne kadar garibanım lan. Selam veremedim kardeşim. Lan elektrik gitmemiş. Ben de diyorum video çekiyorum, neden video bitmiyor. O kadar fakirim ki ananı. Şimdi reklam gelecek. Buraya atlayın. Atlayabilirsiniz çünkü reklam gelecek. Evet. Kafam gitti, evet. Kafam yokmuş ama. Ben de dedim ya bir gitsene kardeşim. Kafamı sikleme kardeşim. Tamam bir git be. Daha daha ne sikeyim senin. Daha daha indir, daha da kazan. Tamam. Tam reklamını seveyim. Haydi. Bitti değil mi? Hay senin ben tam ananı avradını seveyim. Bunu da atlayın. Bunu da atlayın. İzleyicilerimi rahat bırak ya. Her neyse. Burada bir son bulacak zaten, son sezon. Zaten 8 dakika, genelde 10, 13 dakika, 14 dakikalık video çekerim her gün.
Arkadaşlar Ceylan elektrik gitmemiş. Sadece de lampaları kapatmışım ve şey yapmışım işte. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Diğer bölümde ne video çekelim. Oyun olarak tabii ki de her gün oyun oynarım. Benim şeyim bu. Yorumlarda yazın işte. Bütün yorumlara kalp atacağım. Haydi görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Son bulunmaktadır. Her şeyin bir sonu vardır. Bye.